Kırılımlı muhasebe hesap planı ile her seviyede hesabın bilgisine erişilebilir. Hesap kartları üzerinde gerek yerel mevzuatın gerekse uluslararası muhasebe standartlarının istediği temel verileri oluşturacak tanımlamalar yapılabilir. Ayrıca muhasebe kayıtlarınız üzerinden proje giderlerinizi ve gider noktalarınızdaki masraflarınızı takip etmeniz mümkündür. Bunun için proje kartları ve masraf merkezleri tanımlayabilir ve hesap kartlarınızla ilişkilendirebilirsiniz. Bu aynı zamanda bir muhasebe hesabı üzerinden birçok bilgiye ulaşmanızı sağladığı gibi hesap planınızdaki gider hesap sayılarının da azalmasını sağlayacaktır. Giderlerin proje ve masraf yerlerine dağıtılması muhasebe fişlerinde yapılacak dağıtımlarla sağlanır. Dağıtımlar önceden tanımladığınız anahtarlarla olabileceği gibi dağıtım yüzde ve tutarlarını kayıt sırasında da girebilirsiniz. Tiger, sunduğu masraf merkezi ve proje raporlarıyla proje maliyetlerinizi ve firma giderlerinizin dağılımını en ince ayrıntısına kadar sunar.